Arkadaşlar selam. Milletçe bu kadar zor günlerden geçiyoruz. Yiyip içip kakamızı yapıyor atıyoruz. iki kilolarım, bir kilolarım falan olmadığı için seksen kilodan sonra ki seksen dört P R'ım. Hadi seksen beş diyeyim yani. Onu da garip aldım ama olsun. Şimdi doksana çıkacağım. Farklı ısınma metotlarıyla o on kiloluk ağırlığı dengelemeye çalıştım. Canlı yayında yapacaktım bunu. Çok kötü olurum diye korkudan bunu da yapıyorum. İzleyin. Komşular beni izleyecek, az kaldı. Arkadaşlar ilk deneme olmadı. Ama bir animal asla vazgeçmez biliyorsunuz. Bir daha deneyeceğim. Sol sağ dizim ya da sağ sol dirseğim kırılana kadar, omuzumdan ön arkası bir şeyine bir şey olana kadar, boynum tutulana kadar, ağırlık kafam düşene kadar falan fistan bir şekilde yapacağım şunu. İkinci deneme de olmadı. Hatamı biliyorum. Ee, şöyle bir ayakkabım olsa belki bana bir buçuk iki kilo daha yardımcı olacak lifting ayakkabı. Ama çok üşeniyorum ve bunu yapmaya böyle karar verdim ve bunu böyle yapacağım. Ya da sakatlanacağım. Tamam. Komşular gerçekten beni olmayınca olmuyor ya. Olmuyor yani. Allah'ın hakkı üçtür dedik. Ama Allah'ın hakkının üç olduğunu ben söylemedim. Yani kim söylediğine dair bir fikrim de yok. Bundan dolayı dördüncüyü deneyeceğim. Ben de bir elimde beş parmak var. Sanırım iki tane daha deneme hakkım kaldı. Çünkü bileklerim falan da ağrıyor. Yani umudum yok aslında. Şu an dördüncüyü deneyeceğim. Ben bilir şöyle bir animal diye bağırsam kendime geleceğim. Benim daha yeni yeni bu manyaklıklarıma alışamadıkları için ben de o şekilde daha fazla hareket yapmak istemiyorum. Yoksa gerçekten beni deli sanacak. Bu sefer sakatlandım, evet. Beş denemeyeceğim. Böyle olması gerekiyormuş. Her hikaye mutlu sonla bitmiyor arkadaşlar. Bazı başlangıçlar başladığınız noktadan daha geri atabiliyor sizi. Ama bunu bile bile başlamak da insanda hayal kırıklığı çok yaratmıyor sanırım. Şekila. Kendinize iyi bakın. Sanırım <laughs> bu üç günlük benden bu kadar.
Yok yok. beş dedim. Gerçekten beş dedim. beşi de deneyeceğim. Yani onu en azından içimde kalmasın. Yani denemedim olmasın. Hayatta böyle değil midir? Bir şey aman bunu da yapayım, şunu da yapayım falan fistan dersin. E böyle içinde kalır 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 yaparsın, sonra yaptığında da kalırsın şekilde. Pardon, A'yı kullanmıştık buraya. Ama her seferinde yapmaya çalışırsın. Bitti. Bu sefer bitti.